İş güvencesi nedir? Kimler iş güvencesi kapsamındadır?
İş güvencesi, işçinin belirsiz süreli hizmet sözleşmesinin işveren tarafından fesih edilmesi halinde işçinin dava yoluna giderek eski işini tekrar geriye alması veya mahkeme kararıyla belirlenmiş olan tazminat tutarlarını elde etme hakkıdır. İş güvencesi kapsamında olabilmenin belli koşulları vardır. Bunlardan ilki işçiye ilişkin koşullardır. Bu koşullar şu şekilde sıralanabilir. Birincisi, hizmet sözleşmesi belirsiz süreli bir hizmet sözleşmesi olması gerekir. İkincisi ise belirsiz süreli hizmet sözleşmesinin en az altı ay sürmüş olması gerekir. Üçüncü şart ise iş yerine ilişkin bir şarttır. Çalışılan iş yerinde otuz ve daha fazla işçinin çalışıyor, çalışıyor olması gerekir. Bu koşulların taşıyan işçilerin tamamı iş güvencesi kapsamındadır.